Hoş geldiniz. AKP'li meclis üyesi İsmail Bölükbaşı'nın farkında olmadan mikrofona yansıyan şu sözleri bugünkü Türkiye'nin özetidir. Kimse iş yapmak, bir şey yapmak istemiyor. Neyin ne olacağı bilinmiyor. Ben devletten iş almam mesela. Özel şahıstan bile iş alınmaz. Söyleyin, bizzat iktidar mensubu bunu söylüyorsa bunun okuması güven krizi demek değil mi? Türk halkının Türk lirasından kaçtığı, enflasyon, devalüasyon sarmalında olan bir ülkede üretim, yatırım olabilir mi? Evet, koca Türkiye an itibarıyla adeta yarı baygın vaziyette beklemekte. Var olan bu dramatik tablonun yegane müsebbibi de gün aşırı farklı modeller terennüm edip Türkiye'yi deney alanı yapıp kobay görüntüsüne sokan ve de hukuku tartışılır hale getiren Tayyip Erdoğan'dır. Faiz dünya gerçeği ve alınması gereken acı ilaçtır beyanından faiz nastır demeye, tek çıkış yolu İslam ekonomisi ifadesinden kurtuluş Çin modeline kadar birbirinin zıddı savrulmalar bugünkü kaos ve de güvensizliğin ana sebebidir. Ekonomi yönetimini yapılan dış politika misali iç siyasi fayda hesaplarına alet edersen olacağı budur. Türkiye'nin kıt kaynaklarını gayri iktisadi olan rant ve gösteriş yani şov yatırımlarına kanalize edersen böyle bir akıbet mukadderdir. Düşünün, Avrupa'da birinci seçilen 10 milyar dolarlık Atatürk Havalimanı neden, niçin birdenbire çöpe atıldı sorusunun hala cevabı yoktur. Pardon, pardon, yoksa söyledikleri gibi yeni havalimanı Almanları kıskandırmak için miydi? İyi de bunun için toprağa gömülen o astronomik paralar iç acıtıcı değil mi? O kaynaklar neden üretime, yani fabrikalara değil de? Üstelik Atatürk Havalimanı varken yeni havalimanına saçıldı. Söyledim, rant ve gösteriş Tayyip Erdoğan'ın olmazsa olmazı. Bu arada bunca zaman geçti, Atatürk Havalimanı hala bomboştur. Yani oranın boşaltılmasında büyük bir amaç, stratejik bir gaye olmadığı da ortaya çıktı. Sadece o değil, benzer başka örnekler de söz konusudur. Evet, sırf algı yaratma adına rentable olmayan işlere soyunuldu. Sıcak örnek yerli araba TOGG olayıdır.
Bir Türk olarak milli bir araba markamız olsun en büyük dileğimdir, ancak bu iş şov için olmaz. Oysa TOGG'da böyle bir tablo söz konusu. İç dizayn bir ülkeden, dış dizayn başka ülkeden. Motor üçüncü ülkeden, pil teknolojisi dördüncüden. Yani her şeyi ile toplama ve de montaj olan bir koalisyon arabası. Ondan sonra yerli milli araba diyecekler. Tabii yerseniz. Fiyatı da söylenene göre milyona yakın olacakmış. Yani sadece zenginler binebilecekmiş. Emin olun, tamamen seçim için tasarlanan ve geleceği olmayan bir projedir ki bu işe girenlerin Tayyip Erdoğan'ın zorlaması ve de geniş imkanlar sunmasıyla girdikleri yine biliniyor. Evet, seçimde işte yerli milli araba demek adına hesapsız saçılan kaynaklar söz konusu. AKP'de şov merakı o kadar üst düzeydedir ki aşıyı bile buna alet ettiler. Sırf Cumhuriyet önderleri kurdu diye Hıfzı Sıhhayı kapatan AKP iktidarı yine gösteriş adına bilimsel çalışmaları bitmeyen Turkovac'a ruhsat verdi. İyi de arkadaş, o aşının faz çalışmalarının bitmediği, yani yetersiz olduğu yazılıp çiziliyor. Bunun için gönüllü bulunamadığı keza dillerde. Ayrıca bu aşı uluslararası hiçbir yerde kabul görmedi. Öyleyken nasıl, niçin izin verirsiniz buna? Tayyip Erdoğan yerli ve milli aşıyı bulduk diyecek ya, onun için. İşte bu çelişki ortaya konulduğunda Tayyip Erdoğan bildik nakaratlarını tekrarlıyor. Vay efendim, Tabipler Birliği şöyle demiş, böyle düşman. Yok efendim, Millet İttifakı böyle demiş, böyle asım. Ne yani, tabipler bilimsel faciaya AKP çıkarı diyerek susup boyun mu eğecekti? Bir başka ses bombası ise Karadeniz'de doğal gaz bulduk açıklaması. Ben Deniz'in buradan, bu buluştan tam 4 ay önce AKP çok sıkıştı, bu aralar doğal gaz ve petrol bulduk diyebilirler ve bu şekilde tabanına moral vermek isteyebilirler demiştim ki tesadüf oldu. O buluş gerçekleşti. Haşa yalandır filan demiyorum ama o rezervin ne miktarda olduğu hala uluslararası arenada tescil görmemiştir. Öyle olunca da kuşkuyla karşılanıyor.
Aynı şekilde 1 milyar ödedik, araştırma gemileri satın aldık. Artık her yerden petrol ve gaz fışkıracak denilirken bir seneye yakındır alınan o gemiler maalesef Avrupa Birliği ve Yunanistan'ın korkusuyla kızağa çekildi. Yani limanlarda çürümeye terk edildi. Allah aşkına madem çürütecektiniz 1 milyar doları neden verdiniz? Yazık değil mi bu fakir milletin parasına? Benzer şey S-400'ler için de geçerli. Ona da 2,5 milyar dolar ödediler ki hala o hava savunma sistemi nerededir ve ne olacak belli değil. Düşünün, ülke savunması için üstelik meydan okuyarak satın alınan sistem korkudan faal hale getirilemiyor. Öyleyken yerli milli mugalataları söz konusu. Hatırlayın, Tayyip Erdoğan bu konuda defalarca o iş bitti, biz çadır devleti değiliz, silah alırken başkasına mı soracağız demedi mi? Dediyse hani nerede, cevap versinler. Şunu da ilave edeyim, maalesef muhalefet de bu konu bağlamında sus pus, yani sipere yatmış durumda. Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'ni üzmeyelim diye onlar da eleştiri bile getiremiyorlar. Değerli dostlar, tam bu noktada Kemal Kılıçdaroğlu'nun Habertürk'te yaptığı Erdoğan kaos istiyor açıklamasına dikkatlerinizi çekmek istiyorum ki bu bakış pek çok çevrede kabul görüyor. Tayyip Erdoğan'ın iktidardan gidersen başım derde girer noktasında olduğu ve bu sebeple ülkeyi olağanüstü hal şartlarına taşımak istediği iddiaları var. Keza Erdoğan'ın kendisine dokunulmaması için bazı çevrelerle pazarlık yaptığı bile konuşulmakta. Bakın, bütün bunlar pratikte manasız, anlamsızdır. Zira bu gibi konularda siyasal gelişmeler önceden öngörülemez. Şartlar her şeyi bir anda ters yüz edebilir. Sevgili seyircilerim, bakın Tayyip Erdoğan'ı onca hukuksuzluk iddialarına karşın ayakta tutan yegane şey halk desteği, yani sandıktır. Meşruiyetini ve gücünü oradan almaktadır.
Onu yitirdiği dakika yok olur ki bunu kendisi de bilmekte. Bu itibarla hep söylediğim gibi Tayyip Erdoğan seçimden asla ve kat'a kaçamaz. Ha şunu söyleyeyim, seçimi kazanmak için akıl almaz şeyler yapacaktır ve bunun zeminlerini de hazır hale getirmiştir. Mesela yeniden inşa edilen Yüksek Seçim Kurulu dinlediklerime göre artık saraya en sadık kurum haline getirildi. Buradan hareketle ben de Ali Babacan gibi seçimi kazanmak için en az %55 oy almak gerekiyor kanaatindeyim. Eğer o başarılırsa Tayyip Erdoğan'ın yapacağı emin olun hiçbir şey kalmaz. Çünkü etrafı anında boşalacaktır. Türkiye'de herkes güce boyun eğer. Bu arada daha önce de ifade ettim. Gösteri demokratik hak olsa da Türkiye'de sokakla iktidar olunmaz, sokakla iktidar değişmez. Tersine bugün böyle bir şey olsa bu iktidarı güçlendirecektir. Zira devlet ve ülke gidiyor, istismarlar yapılacaktır. Dolayısıyla metot Tayyip Erdoğan'ı oy ve sandıkla göndermek olmalı. Tam bu noktada Kazakistan konusuna da parantez açmak istiyorum. Pek çok yayını yakından takip etmenin yanı sıra orada iş yapan iki iş adamı ve de yine yakın geçmişte orada görev yapan bir diplomatla konuştum. Özet şöyle: olayların çıkış sebebi bağlamında kesin şu denilecek bir gerekçe mevcut değildir. Halkın infiali içinse birikenlerin patlaması denilmekte. Bunun için fakirlikten yolsuzluklara, devlet içindeki cüz yani kast sistemine olan kızgınlıktan Nazarbayev'in konumuna kadar pek çok şey rol oynadı yorumları var. Kış ortalaması -20 ve üstünde olan Kazakistan'ın belli bölgelerinde sık yaşanan elektrik ve doğal gaz kesintileri isyanı tetiklemiş. Lakin asıl sebep gelir dağılımındaki büyük çarpıklık ve de taşradaki halk kesiminin açlık sınırında olmasıymış. Bunlara ilave olarak halkın sokağa çıkmasında Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin ve Rusya'ya kadar dış dinamiklerin, dış unsurların rol oynadığını da söyleyenler var. İfade ettim, bunlar yoruma dayanmakta.
Bütün bu olayların verdiği mesaj ya da anlattıkları ise şudur: Baltık kıyısındaki Letonya, Estonya ve Litvanya hariç Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinden kopanlar hala benliğini, kimliğini bulamadı ve de gerçek manada bağımsız bir devlet olamadı. Kazakistan aslında Türk Cumhuriyetleri içinde durumu en iyi olanlardan biriydi ve Nazarbayev gibi akıllı bir lidere sahipti. Ancak buna rağmen sokakla görüldüğü gibi savrulabildi. Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya rekabetinden hareketle bu coğrafyaların zemini önümüzdeki süreçte çok daha kaygan olacağı mutlaktır. Türkiye-Kazakistan ilişkisi ise merhum Süleyman Demirel sonrasında sekteye uğramıştır. Yapılan zirveler ise şekilden, yani görüntüden ibarettir. Ümmet diyen Tayyip Erdoğan'ın Türk dünyası ile gönül bağı hissetmemesi sebebiyle ilişkilerde ilerleme kaydedilememiştir. Buna mukabil Türk milliyetçisi olan Nazarbayev hep Türkiye'nin yanında olmuştur. Mesela hatırlayalım, son Rus uçağı faciası, yani o uçağın Türkiye tarafından düşürüldüğünde çıkan büyük krizi bizzat Putin'e giderek Nazarbayev çözmüştür. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.